Şu anda Çanakkale Çan ilçesine gidiyoruz. Yoldayız. Neredesin diye sorarsanız ormanın içinde kaybolduk ama neresi olduğunu bilmiyorum. Ee, Yenice'ye doğru bir alan burası. Ee, Çan'a kırk beş elli kilometre uzaklıkta bir yer. İşte e, bir saat sonra Çan'da olacağız. Yeni işimizi görmeye gidiyoruz. Arkadaşlar, yolculuğumuz sona erdi. Çanakkale Çan Etili köyüne geldik. Ee, arsa sahibiyle biraz sonra görüşeceğiz. Kepçemizi çağırdık. İnşallah ee, birkaç saat sonra temelimizi atacağız. Evet arkadaşlar, temelimizi kazıyoruz. Vatana millete hayırlı olsun. Evet, temelimizi e, şu anda attık. Kalıba hazır durumda. E, önümüzdeki günlerde inşallah evimizi teslim edeceğiz. Arkadaşlar, ben Gezgin. Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı ve bolca yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.